Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz H P V. H P V çok sıklıkla klinikte karşımıza çıkıyor. E, genital siğil diye biliniyor. E, Human papilloma virüs bunu yapan. Herpes simplex dediğimiz uçukla ve molluscum contagiosum'la da karışabiliyor ama en çok karşımıza çıkan H P V. H P V nedir? Human papilloma virüs, yani insan papilloma virüsü e, genellikle ciltte ve mukoza zarında ortaya çıkıyor. Siğiller ve kansere neden olabildiği için e, çok önemli. Kadınların yüzde sekseninde yaşamlarının bir noktasında en az bir H P V türüne maruz kalınıyor. Ve bu çoğunlukla belirti göstermediği için de kadınlar bunun farkında olmadan yaşayabiliyor. Erkekten kadına, kadından erkeğe geçiş söz konusu. Şimdi şanslı olduğumuz bir konu, erkeklerde genelde gördüğümüz tip, tip altı ve on bir ciltte lezyonlar yapıyor. Çok ufak lezyonlar, daha geniş tabanlı büyük lezyonlar yapabilir. Ufak e, tabanlı, ufak saplı büyük lezyonlar yapabilir. Kadınlarda ise rahim ağzında genelde tip on altı ve on sekizi görüyoruz. Ee, erkekteki tip altı kadına geçtiği zaman tip on altıya döner mi, on sekize döner mi, rahim ağzı kanseri yapar mı? Bu konular üzerinde tam bir görüş birliği yok ama yine de e, tehlikeli bir konu olduğu için dikkatli bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Genital siğiller dışında vücudumuzun başka yerlerde de el, ayak, ağız ve boğaz gibi yerlerde de siğiller görülebiliyor. E, bu yüzden de dermatoloji ile aramızda olan bir nokta. Genital bölge daha çok bizim hakim olduğumuz bir bölge. E, jinekologlar kadın doğumda rahim içine de bakmaları gerektiği için, şöyle vajen içinden bakmaları gerektiği için e, kadınlardaki genital siğilleri jinekologlar e, tedavi ediyor. Erkekteki genital siğilleri bazen biz çok az sayıda siğil varsa e, kriyoterapi yapılması açısından dermatologlara danışırız. Ama çok sayıda siğil varsa dermatologlar da bize koterizasyon yapma açısından danışır. İki bölüm arasında kalan bir konu. Bulaşması cilt teması yoluyla erkek ve kadın genital bölgesindeki cilt teması sonucu en çok e, bulaşık, bulaşım gösteriliyor. E, ciltten cilde geçen enfeksiyonu acaba cinsel ilişki sonrası bir alkolle temizlemek, glutaraldehit gibi bir şeyle temizlemek, e, bir antiseptik solüsyonla temizlemek fayda verir mi? Klinik çalışmalar bunun fayda vermediğini gösterse de ben bunu hastalarıma kesinlikle tavsiye ediyorum. E, cinsel ilişkiden, özellikle şüpheli cinsel ilişkilerden korunmasız ve korunmalı. Çünkü prezervatifin etrafındaki cilde de değe-, değebiliyor. E, mutlaka bir e, alkolvari antiseptikle temizlenmekte fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında e, saunalar, hamamlar, umumi tuvaletler gibi ortak kullanım alanlarından da bulaşma kesinlikle olabiliyor. Bunlardan da sayısız örnek karşımıza çıktı. E, Benim kendi tecrübemde bu konuda bu şekilde bulaşmış birçok hastayı tedavi etmek zorunda kaldık. E, genital bölgede çıkan H P V özel bir tip olduğu için sadece genital bölgeye bulaşıyor ama genital bölge teması olmasa da buraya elle temas sonrası e, bir çocuğa bulaşması, aynı giysilerin, ortak giysilerin kullanılması gibi sebeplerle de bulaşma olabilir. O yüzden e, kendimizi ve etrafı korumaya dikkat etmemiz gereken bir durum. Peki lezyonun bizde olduğunu nasıl anlayacağız? Bu tamamen özellikle erkeklerde görerek e, genital bölgede bir lezyon, bir siğil, bir sivilce benzeri lezyon çıktığını gördüğümüz zaman anlayacağız. Kadınlarda da jinekolojik muayene sırasında e, ortaya çıkıyor. Burada görülüyor veya simir alındığı zaman orada ortaya çıkabiliyor. Vücut direnci çok önemli. Zayıf düşen bağışıklık sistemi, aşırı sigara kullanımı, kanser için bir tedavi almak, steroid türevi ilaçların uzun süre kullanılması, yine hamilelik, yorgunluk gibi sebepler H P V'nin e, tekrarlamasına ve yeniden bulaşmasına sebep olabilen e, başlıca etkenlerdir. Şimdi tedavide biz erkek kısmına gelirsek bu lezyonların ortadan kaldırılması lazım. Lezyonun bu şekilde derin bir rezeksiyonla alınması ciltte büyük yaralara neden olacağı için mümkün olduğunca yüzeyel şekillerde lezyonu almak istiyoruz. Ee, buradaki kullandığımız aletlerden bir tanesini göstereyim. Evet, bu plazma pen cihazı. Bununla e, düğmesine bastığımız zaman bir yüksek ısı vererek dokuyu yavaş yavaş koterize ediyor, yakıyor. Bir çeşit koter ama e, elektrik bağlantısı yok, çevreye zararı daha az. Ve bu şekilde koterize ede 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 lezyonu yapıştırıyoruz. Bazen hastalarımız diyor ki ben kendim kestim, uçurdum, daha çok arttı. Sebebi kestiğimiz zaman şu cildin üstündeki kısmı almak ama cildin altındaki kısmın kalması ve buradan yayılmalara neden olması. Bu cihaz dışında e, koter cihazları kullanılabilir, lazer cihazları kullanılabilir. Hepsindeki amaç lezyonun ortadan kaldırılmasıdır.